Ben İran'ı severim. İranlıları severim, dost bilirim. Samimi buluyorum. Ülkeniz güzel insanların, güzel huylu insanların olduğu bir ülke. Kardeş ülke. İnşallah Türk İslam Birliği oluştuğunda da iç içe beraber olacağız. Pasaportsuz İran'a gidip gelebileceğiz. Bu güzel günler yakında. Türkiye'de Darwinist tehlike hemen hemen yok oldu. İran'da zaten Darwinist tehlike yok. Bu iki ülke için Darwinizmden bahsedemeyiz. Mehdi'nin zuhuru da yakındır. Hz. İsa'nın nüzulü de yakındır. İran tam bir özgürlük ülkesi olacak. Tam bir refaha ve zenginliğe kavuşacak ama bu ancak Mehdi'nin zuhuruyla olacak. Onu belirteyim. İran Cumhurbaşkanı Ahmedinejad diyor ki Mehdi'nin çıkışı baş göz üstüne diyor artık diyor iyice yaklaştı diyor. Yeni gazetede beyanı vardı. Bütün dünyanın hazırlıklı olmasını söylüyor. Yani son nokta diyor. Aslında çıktı Mehdi. Zaten diyor şu an Mehdi'nin fikir sistemi dünyaya hakim diyor. Şu an hakim Mehdi diyor.